Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Clash of Clans oynayacağız. Öncelikle bir dakika. Önce şunları bir iptal edeyim mi? Tamam. Şimdi arkadaşlar askerlerimizi, birliklerimizi eğitelim. Buradan şöyle 5 tane duvar kırıcı. Geri kalanına barbar. Sonra buraya bir dakika, buraya iskelet aldım, evet. Buraya bundan aldım. Şöyle 5 3 tane de dev, geri kalan okçu. Sonra buradan bir dakika, 13 tane olacak bundan. Heh, tamam. Şimdi bunun geri kalan burada da okçu. Bundan da şu 10 tane de dal kavuk. Şunu da şöyle iksir. Şöyle şunları toplayayım hemen. Hı. Arkadaşlar bunları getirene kadar ben videoyu durduruyorum. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Birliklerim eğitildi. Hemen bir savaşa girelim. Olmaz. Geç. Yok geç. Oo, bir tane buldum. Buradan ne kadar alabilirsek o kadar alacağız arkadaşlar. Yok. Kara iksiri az arkadaşlar. Kara iksiri aynı yer mi? Oo, şurada kesin bomba vardır. Dur bakalım.
Anne bak bir dakika. Bak. Anne bak. Bak anne bir dakika bak.
Hı, onlar alsın. Ben de şuradan. Evet, gizli teste koymuş arkadaşlar.
Olmadı anne dur. Anne bak. Bak olmadı.
Oo, çok kötü oldu. Şöyle şuradan bomba, şuradan duvar kırıcı.
Ama bir dakika.
Şöyle şuradan dal kavukları. Hemen barbarları.
Anne. Anne.
Şuraya iyice şöyle birlik vereyim. Şuradan geri kalanlarını koyalım. Neyse arkadaşlar, bayağı bir aldık. Burayı yüksek. Aa, kara iksirine dikkat etmedim arkadaşlar. Hadi. Oo, iyi çıktı arkadaşlar, süper.
Anne. Anne.
Çok iyi arkadaşlar. Hadi bakalım. Daha ne kadar alabileceğiz?
Nerede asker var daha? Ha, daha bir tane barbar mı duruyormuş? Arayı movie. <laughs> Winner'ın yeni reklamı var. I love you want me diye bir şey arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, güzeldi. Barbar şurada alsa da çıkalım. Zaten artık topla saldırır. Bakın görüyorsunuz. Okçu bile saldırır arkadaşlar. O iyi, güzel, çok güzel. Bir savaş daha yapalım arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Buradan bu sefer bir şifacı. Sonra bu sefer hep barbar basacağım. Arkadaşlar ben videoyu durdurup hemen geliyorum. Mecburum, yemek yiyeceğim arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Birliklerim hazırlandı. Bu sefer sadece barbar, şifacı. Bir dakika, büyülerim hazır mı? Evet, hazır. Şimdi savaşımıza gidelim arkadaşlar. Geç. Daha yeni yemekten kalktım arkadaşlar. Arkadaşlar altın daha önemli benim için şu an. Ay. Altın yapılan da sürekli içeri koyuyorlar. Kötü oluyor. Şimdi şuralarda falan yüksek ihtimalde gizli Tesla vardır arkadaşlar. Geç oraya da geç, tamam. Az. Yoksa inelim. Mesela bak, bunu buraya koyarsın. Aa, okçu saldırdı ya. Nagarlar hazırlandı. Hemen arkadaşlar şunu şuraya. Video çekmeyi sanki unutmuşum arkadaşlar. Ama şuraya da şunu atayım. Aa, yanlış attım. Ya bak, şu okçu şuraya saldıracak arkadaşlar. Şuraya. Bak çünkü burada bir tane barbar var. Şurada bir tane barbar. Yo. Oho, kötü oldu. Barbar alabilir, barbar kralı alabilir miyiz? Alamadık.
Ha, daha 32 tane varmış ki. Dur şunu alsınlar daha. Daha bir sürü barbarım varmış. Ben hiç farkında değilim arkadaşlar. Bilmem heh. Giriyorlar içeri. Şimdi barbar kral gördü, evet. Ona saldırmanız lazım. Bunlar ne yapıyor ya? Aferin barbarlar, hadi. Aldık be. Süper. Arkadaşlar dayımın da kanalı var. Kardeşimin de kanalı var. Onların linkini size atacağım. Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Ha dur. Ha, hazine çıktı. Onu alayım da öyle bir kapatayım diye. Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Lütfen 2 saniyenizi ayırıp özellikle beğenmeyi, like tuşuna basmayı unutmayın. Hoş. Ha, bir de abone para kazandırmıyor arkadaşlar. Hem abone hem de like para kazandırmıyor arkadaşlar. Görüşürüz. Bir dakika. Şöyle bir şekilde bitireceğim videoyu. Görüşürüz. Bay bay. Cum. Bula.